Evet, öncelikle selamlar. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Şimdi fonksiyonlarda Maarif model olarak ikinci videodan devam ediyoruz. Yani burada amacımız öğrenci, bunu dinleyen öğrencilerimiz ya da öğretmenlerimiz için bir ilham kaynağı olması, öyle diyelim. <laughs> Ya ilham da değil de şöyle bir şey. Ya neyin nereden çıktığını bilmek gerçekten önemli. Fonksiyon nedir? Fx diye gösteriyorlar. E tamam, amacı ne? Yok. Anlatılmıyor genel olarak. Ona karşın yapılmış bir sistem zaten şu anda Maarif model dediğimiz sistem ve bunun üzerinden yine ilerleme kaydedeceğiz. Şu anda gördüğünüz bir tünel kazı makinesini vermiş bir tane ve her dakikada 1 metre ilerlemekte olduğunu söylüyor. Yani her dakikada 1 metre ilerlemiş değil mi? Ha, aşağıda bakalım bak. Ha, fx olarak yazmış da birinci dakikada o zaman bu adam benim için 1 metre ilerleyecek. İkinci dakikada 2 metre ilerleyecek ve üçüncü dakikada 3 metre olarak ilerleyecek. Sıkıntı yok. Ne diyor? 1 saat boyunca kazı yapmış ve 60 metre. 1 saat zaten benim için 60 dakikaydı. Onu da şöyle yazalım. <laughs> Ne olur ne olmaz yani. Evet. Yani bunun grafiğini de yani çizmeye çalışırsak şöyle diyelim. Yani ben birinci dakikada 1 metre ilerlemiştim değil mi? Bak birinci dakikada 1 metre. Buraya kadar sıkıntı yok. İkinci dakikada 2 metre ilerliyor işte. 9. dakikada 9 metre ya da 60. dakikada olarak yazdırdığında 60 metre olarak ilerleyecek. Bir şey dikkatinizi çekti mi burada? Yani fx neye göre değişiyor? Fx'lerin benim bir kural olarak düşünürsen, bunun fx'ler benim için birer kurallardı. Değil mi? Kurallar bütünü. Kural ne? X'e göre bir şeyler çıkartacak aslında diye düşünebilirsin. X'e göre değişimlere uğruyor. İşte bu kurallara göre değişiyor. Burada yazdığın şeylere, x'li durumlarına göre bir değişen bir şey var. Mantığını kullan şimdi. Birinci dakikada 1 gelmiş. İkinci dakikada 2 gelmiş. Üçüncü dakikada 3 gelmiş. Yani şöyle diyebilir miyim ben? Benim burada kuralım fx dediğim kuralım x diye söylesem. Yani mantığını kur. 1'de 1 geliyor değil mi? Yani sen buraya 1 yazdığında, yani ff1 dediğin zaman 1 geldiğini söyledin o zaman. 2 yazdığında 2 olarak geldiğini, 3 olarak yazdığında 3 olarak geldiğini, mesela şurada X yerine 60 yazdığında 60 olarak geldiğini söyledin değil mi? Ha, fx eşittir x benim için kural. Ve x'e göre değişiyor zaten, sıkıntı yok. 1 iken 1, 2 iken 2, 3 iken 3. Yani grafiğini de şu şekilde düşünebilirsin yani. Fx olarak yazdırmış zaten bize. Peki şöyle bir muhabbetimiz olabilir mi? Mesela şöyle bir kuralım olsun benim. Fx eşittir 5. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Sonuç olarak istediğim kuralı ben buraya yazabilirim fonksiyon olarak yani. Kural olarak da öyle düşünelim. Şimdi bu kurallar var. Sıkıntı yok. Fx eşittir 5. Şöyle diyebilir miyim? Ya, fark ettin mi bir şey? Mesela f1 dediğin zaman bir şey değişiyor mu benim? Hayır. Sonuç olarak burası benim için x'e bağlı değil. Şöyle yazalım da. Bunun x'e bağlı olmadığını gördük. Yani f1 eşittir 5. Tamam, sıkıntı yok. Mesela 10 yazalım. F10 dediğim şey de benim için yine 5'e eşit. Yine bir değişim yok aslında. Yani sonuç olarak x'e bağlı bir şeylerin yok. Ha, şöyle diyebilir misin o zaman? Gel. Gel grafiği gel beraber çizmeye çalışalım. Bu arada grafik çizerken şunu aklınızdan çıkartmayın. Burası benim için x ekseniydi değil mi? Evet. Burası benim için de y ekseniydi. Tamam. İki boyutlu olarak düşünebilirsin. İleride üç boyutlularını göreceksiniz. Ha, belki görmeyebilirsiniz. Orayı tam olarak anımsayamadım yani. En azından yeni modelde diyelim. Yok yok, herhalde yok ya. <laughs> Aklım biraz bir üniversiteye gitti öyle diyeyim. Tamam, sıkıntı yok. F1'in 5'miş, F10'un 5'miş. Hatta şunu da ekleyelim. F100 dediğim şey de benim için 5'e eşitmiş değil mi? Şimdi şu grafiklerde şöyle bir durumun var senin. Bunu aklından asla çıkartmıyorsun. Buradaki bak zaten x'ler değil mi? Bak x ekseni, y ekseni. Burası x'ler. Ha, x 1 iken y kaçmış? 5'miş. X'in 1 iken y senin için 5 olarak geldi. Hatta şunu da çizelim. Burası 5, burası 1. Mesela 10 iken 5'miş. Yani çizimlere bakma. Çizimlerim gerçekten çok kötüdür. <laughs> 10 iken 5'miş. 10 iken 5'miş. Yani nokta nokta olarak gösterelim mi? Gösterelim hadi. Ha. Şurada kocaman bir nokta çizdik. 10 iken de 5'miş bu. Tamam. Sıkıntı yok. Kocaman bir noktayı çizdik. 100 iken de 5'miş. Gel. 100'ü de şöyle yaz. Aradaki boşluklara takılmayın gerçekten. Fonksiyon yani grafik çizimlerinde gayet kötü olduğumu söyleyebilirim.
100 iken de 5'miş. Ha. Peki buradaki mesela şuradaki eksi 1 değer için de bu fonksiyonun benim 5 değil mi? Evet. 2 için de 5, 3 için de 5, eksi 1000 için de 5. Ha dersin. Bak grafiğini de gelir şu şekilde çizersin değil mi? Bunu farklı renkle gösterseydik iyi olabilirdi. Ha, ha. <laughs> Evet. Buna aslında ya adı üzerinde bu ne? Sabit değil mi? Hiçbir şekilde değişmiyor. Hiçbir şekilde oynaman yok. Bir şey yok. Düz bir çizik halinde. Ve şöyle de diyebilirsin. X eksenine, şurası benim için x ekseniydi bak. Şurası. Şöyle göstereyim. Burası benim için x ekseniydi ve x eksenine paralel değil mi? X eksenine paralel benim için. Ha, x eksenine paralel. Şöyle dersin, yani fonksiyon çeşitleri diye bir muhabbetimiz var ya bizim. Fx dediğim şey benim için sabit bir fonksiyondur yorumunu yapabilirsin. Tamam. Bir de şeyi karıştırmayın. Kareli olunca da bir şeyler değişiyor. <laughs> Kareli olunca da bir şeyler değişiyor. Çok güzel bir söylem. Biraz şurayı büyüteyim. Şöyle alayım. Ha, mesela bak yine aynı tarzda x ile y değişkeni arasındaki tabloyu mesela x eksi 1 iken y dediğim şey yine eksi 1'miş değil mi? 0 iken 0'mış, 1 iken 1'miş, 2 iken 2'ymiş. Ya şöyle diyebilirsin değer yan tarafta yani şu tarafta yaptığımız muhabbeti ele alırsan zaten fx eşittir x olarak söyleyebilirsin. Yani x yerine eksi 1 yazdığında eksi 1 olarak gelmiş. 0 yazdığında 0 olarak gelmiş. 1 yazdığında da 1 olarak gelmiş. Mesela ben burada 95 yazsam yine bunun 95 olarak geleceğini söyleyebilirdin. Şöyle diyebilirsin. Şimdi fx eşittir x'in grafiği. Fx eşittir x'in grafiği aha da budur. Şimdi şöyle diyebilirsin. Fx y eşittir x orijinden geçiyor. Şu iki eksenin kesişim noktasına da sen orijin diyeceksin. Orijin. Bazıları şuraya i koyuyor. Yani o kadar araştırmadım. Ben matematikçiyim. Aga bilmiyorum yani. <laughs> Türkçe yok bende. A1 Türkçe ile yaşıyorum ben. Ha, y değişkeninin aynı şekilde değişti ve y eşittir x olduğunu görmekteyiz değil mi? Şöyle diyebilir misin peki? Hani bak farklı gösterim çeşitleri de var benim için.
Şu tamam. Benim için farklı gösterim çeşitleri de var. Hatta şöyle yapayım ben. Alamıyor mu bunu? Bu tarafa alamıyorum. Şöyle kaydırsam sanırım bir tık daha iyi olacak yan tarafta olduğunuzdan dolayı. Y eşittir x olduğunu gözükmektedir dedim. Kaldı. Devamını getiriyoruz hemen. Gösterimler. Şöyle diyebilir miyim ben? Mesela şuradaki bir noktayı aldığım zaman ben bunu nasıl yazıyordum? Bunlara ben parantez içerisinde gösterdiğim şeyler, parantez içerisinde şöyle diyeyim, x virgül y şeklinde göstermiş ya bana. Aklında bulunsun. Bu benim için x eksenidir, bu benim için y eksenidir. Peki şöyle diyebilir miyim? 2'ye 2. 2'ye 2 noktasında benim için sıkıntı yok. Fx eşittir x'ti değil mi? Şöyle diyebilir miyim? Derler zaten bu arada. Y eşittir fx. Bir fonksiyon olmak üzere sorularda zaten karşına çıkacak. Y eşittir fx. Bu da atıyorum x'e eşit olsun. Yani hep x'i gördük ya. O yüzden bir x örneğini verelim. Y eşittir fx. Tamam. Şöyle diyebilir miyim? Y eşittir f2 için 2 değerini almamış mı bu benim? Evet. Gösterimi de şu şekilde yapıyorsun bak. 2'ye 2 şeklinde yazıyorsun ya, benim için burası y ekseniydi. Y ekseninde ben mesela fonksiyonun aldığı değeri gösterdim aslında. 2 olarak gösterdim. Bak şu yazım aklını karıştırmasın. 2'ye f2 olarak ben bunu yazabilirim. Sonuç olarak y değil mi bu benim için? Y ekseni zaten. Y ekseni de f2 zaten. F2'nin sonucu. O yüzden bunu yazabiliyorum. Evet. Ne olmuş? Tabloda verilmeyen değerleri bulunuz. Y fx eşittir x şeklinde fonksiyonunu göstermiş değil mi? 15'e 15, 30'a 30, 60'a 60, 20'ye 20. X eksenine bakıyorum şimdi. X ekseni, x taraflarım şu şekilde nokta nokta olarak yazalım. 15'e, x'im 15'miş sonuç olarak bak şurada. 15'e f15 olarak yazabilirim. Aklında. F 30 benim için 30'a eşit değil mi? Bunun gösterimini de şu şekilde yazarsın. 30'a f30 olarak yazabilirim. Tamam. Sıkıntın var mı? Yok. 120 yazmış bana, değil mi? 120 içine bakalım. 120 için bakalım.
F 120'ye 120 olarak ben burayı yazabilirim. Ha, nokta olarak yazacaksam arada parantezler falan fazla kaçıyor. <laughs> 120'ye f 120 olarak yazabilirim. Sıkıntım yok. Ha, boşlukları doldur diyor. 15 iken fx'in yani sonucun senin ne? Fx'in senin sonuç demek sonuç olarak. Sonuç demek sonuç olarak. A1 Türkçe. X'in 60 iken sonucun 60. Sonuç olarak bir kural. Kuralım fx eşittir x şeklinde. 120 iken bunun 120 olduğunu söyledin. Tamam. Bu arada video biraz geç kaldı da sıkıntı değil ya. Sorun olmaz yani. <laughs> Şöyle aldım. Daha iyi görelim diye. Şimdi fonksiyon grafiği verilmiştir. Doğrusal fonksiyon olduğunu söylemiş. Tamam, sıkıntı yok. Doğrusal fonksiyonmuş. Doğrusal fonksiyonu bir önceki videoda anlamlandırmaya çalıştık zaten. Şimdi doğrusal fonksiyonda şöyle bir şey vardı. Fx eşittir. Neye göre değişiyor? Bak gel beraber inceleyelim. Burada benim boşluğum var mı? Var. Şurada bir inceleme yapalım. Neydi? Fx eşittir x değil miydi benim için ilk başta? Grafiğini de şu şekilde yazmıştık değil mi? Hop. Nasıldı? Fx fonksiyonu x olarak gösterilmiş. Burası x ekseniydi. Burası y ekseniydi. Burada sıkıntı yok. Biraz kaymış olabilir. Sıkıntı yok. Genel formatım bu şekilde. Şöyle şuraya yazayım. O buraya origin demiştik ya da araya i atıyorlardı. F x eşittir. Mesela x'e ben 5 ekleyeyim. Parantez kullanmayı da çok sevdiğim. <laughs> Böyle bir yazım yok. X'e ben 5 ekleyeyim. Ha. Şöyle diyebilir miyim? Bu kural zaten. Benim 1 dediğim şey neye gidiyor? 6'ya gidiyor. 2 dediğim şey x yerine 2 yazıyorum sonuç olarak 7'ye gidiyor. 0 dediğim şey benim için 5'e gidiyor. Şöyle diyebilir miyim? Bak. Yine şurası x eksenin, burası y eksenin. 0 iken 5. 1 iken 6. Şöyle 5, 6. 2 iken 7. Ops. Şöyle yazalım. Şöyle buradan geçiyor, buradan geçiyor. Eksi 1 iken 4. Değil mi? Eksi 5 iken 0. Şöyle yazalım. F eksi 5 yazdığın zaman eksi 5 artı 5'ten sonucun 0 olarak geldiğini gösterdik.
Çizimler çok kötü. Sorun olduğunu sanmıyorum. Ya inşallah. Ya soru çizimlere bakmayın. Çizimlerim benim gerçekten çok kötü. Ha. Fx eşittir x artı 5'in grafiğini nasıl çizdiğimizde sıkıntı var mı? Bak adım adım ilerledik. Bir değerleri bulduk. Tamam, sıkıntı yok. 1 iken 6'ymış. Tamam, sıkıntı yok. 2 iken 7'ymiş. Tamam. Aslında daha ileride de şunu şöyle diyeceksin bak. Fx eşittir x fonksiyonu 5 birim yukarıya ötelenmiş. Yukarıya kaldırmışım diye söyleyebilirsin. Bu arada hani şey demiştik ya, matematik dediğim şey benim için bir sarmal bir yapıya sahiptir gibi bir yorumun vardı ya senin. He. İleride olan, ileride göreceğin şeyleri de ufaktan burada. Tamam. Aa, gitti lan. <laughs> Dur. Hop. Tamam. <laughs> İleride göreceğin şeyleri de ufaktan anımsatmaya çalışıyorum diye düşünebilirsin burada. Çünkü sonuç olarak ileride göreceksin ya, daha önce ben bunu görmedim yorumu geldiği zaman biraz daha anlamlandırmak sıkıntıya giriyor. Tamam. Ona göre. Hatta bunun için ayrı bir video oluşturayım ya ben. Vallahi bak. Daha güzel olur bak. Tamam, video zaten 15-16 dakika. İstanbul'da zaten ders süreleri 35 dakikaya indirildi. Sen bunun yoklamasını aldın, cartını aldın, curtunu aldın. İşte sizleri, sınıfı diyeyim artık, sizleri susturdu. Derse giriş başladı. İşte dikkat çekme mesela. Yani bunu <laughs> öğrenciler genelde pek şey olmaz ama dikkat çekme muhabbeti vardır. Ya tahtayı açar, kalemle vurur falan böyle. Biraz seni susturmaya çalışır hocan, hocalarımız. Dikkatini çekti, şey oldu falan filan dersin, zaten kaç dakikaya düşüyor. O yüzden 15 dakika ideal. Ben kaçar <laughs> yardımcı olabildiysem bu arada gerçekten teşekkürler. Yani videoma geldiğin için teşekkür ederim, öyle düşünebilirsin. Abone, yorum falan cart curt istemiyorum. Yardımcı olmam benim için yeterli. Teşekkür ederim. Kendine iyi bakıyorsun. Bir sonraki videoda da görüşüyoruz. Kıps.